Bu Moko. Moko muz istiyor. Ama yaprağı yok. Yaprak yoksa muz yok. Moko üzülür. Moko düşünür. Bazı maymunlar banka maymunun yaprak verdiğini söyler. Moko banka maymuna gider. Banka maymundan yaprak ister. Banka maymun yüz yaprak verir. Ama bir ay sonra yüz on yaprak getirmesini ister. Moko şaşırır. Neden fazla yaprak istediğini sorar. Banka maymun, sana güveniyorum, risk alıyorum. Benim de kazanmam lazım der. İşte buna kredi denir. Yani şimdi alırsın. Sonra ödersin. Ama üstüne biraz daha yaprak eklersin. O eklenen yaprağa faiz denir. Banka maymun kredi vermeden önce Moko'yu inceler. Gelirine bakar, geçmişine bakar, yapraklarını vaktinde ödedin mi diye bakar. Eğer güvenilirsen kredi verir. Neden kredi alınır? Ev almak için, muz bahçesi kurmak için, okumak için, bazen de sadece acil durumlar için. Moko her şeyi krediyle alır. Telefon, muz, roket. Ama sonra ödeme günü gelir. Yaprak kalmamıştır. Moko banka maymuna yaprak veremez. Faiz artar. Borç büyür. Moko daha da borçlanır. İşte buna borç döngüsü denir. Yani kredi alırsın. Ödeyemezsin. Yeni kredi alırsın. Borç büyür. Kredi notu nedir? Her maymunun bir notu vardır. Bu nota kredi notu denir. Yapraklarını vaktinde ödersen notun yükselir. Güvenilir olursun. Ama ödemezsen not düşer. Kimse sana kredi vermez. Kredi notu bir çeşit maymun güvenlik puanıdır. Faiz nasıl işler? yüz yaprak alırsın. Ayda yüzde on faiz varsa, bir ay sonra yüz on yaprak geri verirsin. Ama bu sadece bir ay için. altı ay olursa, faiz üstüne faiz biner. Yani, yüz on, sonra yüz yirmi bir, sonra yüz otuz üç diye büyür. Buna bileşik faiz denir. Kredi türleri. İhtiyaç kredisi. Muz, telefon gibi şeyler için. Konut kredisi. Ev almak için. Taşıt kredisi. Araba almak için. Eğitim kredisi. Okumak için. Yani kredi şimdi al, sonra fazla öde mantığı ile çalışır. Eğer dikkatli olmazsan kendini borç içinde kalmış şekilde bulabilirsin.